Yarenin.
Eflatun, ben sizi tanıyorum.
Hmm. Burası mı şarlatanlık mekanı?
Gergin ve kıskanç bir enerji bulutu. Bizim enerji basamaklarımız birbirine hiç balanse olmuyor.
Bu ne şimdi? Geleceği görüyormuşsun.
Görüyorum.
Kahve falı da bakıyorsundur sen.
Hı, bakmıyorum.
İnsanlar hep senden bahsediyorlar. Nasıl etkiliyorsun insanları anlatsana.
Ben iki kere öldüm. İki kere bu dünyaya geri döndüm. <laughs> Bu arada da ruhlarla çok mesaimiz oldu. Dost olduk, arkadaş olduk. Çok iyi anlaşırım ruhlarla.
Bana da mı aynı numara? Tamam, o zaman sadece ruhların bilebileceği bir şey söyle bana. Annem nasıl öldü?
Annesi hayatta zarf atıyor.
Eflatun Bey, ben buna çok güzel cevap verirdim. Ben bunu çok iyi anlatırdım size. Ama anneniz hayatta olduğundan mütevellit. <laughs> Benim bu konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Bir dakika, hop!
Çınarcık'ta yalnız yaşıyor annesi.
Çınarcık'ta yalnız yaşıyor anneniz. Hı. Ne oldu?
Bir şey hissettim, bir enerji.
Hissedersin tabii. Kaynıyor burası şu anda vıcır vıcır.
Ne oldu lan? Herife bir anda geldiler.
Abi masaya küçük bir elektrik verdim de. Vay, mühendislik günlerine geri döndün ha?
Yalnız o bu değil de yarenim çok güzel oynuyor ha.
Carlos, ihtiyarla Tuncay tezgahı hazırlıyorlar değil mi?
Hazırlıyorlar abi.
Senin rolü bu sefer ben oynayacağım. Bir milyon abi, bir milyon. <laughs>
Cantık bulayım mı abi, içer misin?